Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir Mastercam eğitim videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda CNC torna tezgahında kaba parça boyutlarını nasıl tanımlıyoruz bunu göreceğiz. Önce parçamızı modelliyoruz ve dosyamızı kaydediyoruz. Daha sonra Machine menüsüne gelerek buradan CNC tezgah türümüzün seçimini yapıyoruz. Lathe, CNC torna, Default, standart bir CNC torna tezgahını seçiyoruz. Tezgah türünü seçtiğimizde takım yolu ile ilgili panelimiz yönetici paneline geliyor. Evet, takım yolu yönetici paneline girdik. Burada Stock Setup bölümünde biz iş parçamızla ilgili kaba boyutların tanımlamasını yapacağız. Stock Setup'a girdiğimizde bu sefer şu anda ekranda görmüş olduğumuz diyalog penceresi karşımıza geliyor. Stock bölümünde kaba parçamızın boyutlarını tanımlıyoruz. Chuck Jaws bölümünde iş parçamızın bağlanmasında kullanılacak ayna ve ayakları ile ilgili tanımlamalar yapıyoruz. Tailstock Center bölümünde ise bizim eğer bu iş parçamızın işlenmesinde bir karşılık puntası kullanacaksak bu punta ile ilgili parametreleri tanımlıyoruz. Steady Rest dediğimiz bölümde ise eğer parçamızın işlenmesinde bir ara yatağı kullanılacaksa bu ara yatakla ilgili parametrelerin tanımlamalarını da yine bu bölümde yapıyoruz. Şimdi iş parçamızın kaba boyutlarının tanımlamasını gerçekleştirelim. Properties özellikler düğmesine tıklıyoruz ve karşımıza iş parçamızın boyutlarının tanımlaması ile ilgili diyalog penceresi geliyor. Bu pencerede yapacağımız ilk tanımlama iş parçamızın dış çapının tanımlanması, bitmiş dış çapının tanımlanması. Eğer parçamızın tam çapını biliyorsak arkadaşlar buraya yazıyoruz. Bilmiyorsak Select seçim düğmesine tıklıyoruz ve parçamız üzerinde uygun bir noktayı seçerek parçamızın çapının bu kutucuğa yazılmasını sağlıyoruz. Şu anda iş parçamızın çapı 75.68 mm. Bir diğer seçenek ID Inner Diameter, yani delik çapı. İş parçamızın üzerinde daha önceden oluşturulmuş ya da delinmiş bir delik unsuru varsa bununla ilgili parametreleri buraya ya yazıyoruz ya da seçim düğmesine tıklayarak parçamızın üzerinden delik çapının seçimini gerçekleştiriyoruz. Bizim bu parçamızda böyle bir delik unsuru yok. Bunu pasif yapıyoruz. Length, uzunluk, iş parçamızın uzunluğunu biliyorsak bu kutuya yazıyoruz. Bilmiyorsak seçim select düğmesine tıklayarak seçim işlemini gerçekleştiriyoruz.
Evet, şu anda parçamızın boyu, ben mouse'la seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar. Tıklıyoruz ve direkt olarak pencereye tekrar geri dönüyoruz. Parçamızın uzunluğu da 80.79 milimetre. Bir diğer tanımlama referans noktamızın yeriyle ilgili. Referans noktamız eğer eksi ise iş parçamızın sağ alın yüzeyindedir. Yani bu noktadan aynaya doğru yapılan hareketler Z eksi olarak tanımlanacaktır. Eğer Z pozitifse, artıysa bu sefer referans noktamız iş parçamızın sol tarafında, yani aynaya bağlandığı yüzeydedir. Bu sefer vereceğimiz hareketler, tornalama hareketleri hep Z artı olarak verilecektir. Ancak genellikle CNC torna tezgahlarında referans noktası iş parçasının sağ alın yüzeyindedir ve tornalama işlemindeki bütün tornalama hareketleri de Z eksi olarak verilmektedir. Bir diğer tanımlama Z referans noktasının yeri ile ilgili. Z referans noktası burada görmüş olduğunuz gibi iş parçamızın sağ alın yüzeyinde olabildiği gibi iş parçamızın sol alın yüzeyinde de olabilir. Bunu istediğimiz şekilde tanımlayabiliriz. Genellikle CNC torna tezgahlarında Z referans noktası iş parçasının sağ alın yüzeyindedir. O zaman burada bizim için doğru seçim Z'nin negatif olarak seçilmesidir. Burada bizim yapmış olduğumuz tanımlamalar iş parçamızın bitmiş olan boyutlarıyla ilgili. Bakın şöyle ön izlemeden görelim. İş parçamızın bakın çapı, alını ve uzunluğu tam 0'a 0 tanımlanmıştır. Şimdi gelelim bu iş parçamızın işlenmeden önceki kaba boyutlarının tanımlanmasına. Burada eğer istiyorsak bu değerleri burada daha önce tanımlamış olduğumuz parametrelerin üzerine ekleyerek yapabiliriz. Ancak bu işi görsel yapmak işimizi biraz daha kolaylaştırmaktadır. O nedenle use margins, yani marjları kullanarak biz bu fazlalıkların tanımlanmasını gerçekleştiriyoruz. OD margin dış çapta tek taraflı tornalama için verilecek fazlalık miktarı. Bu örneğin şu anda 2 mm. Burada bakın 2 milimetreyi görüyorsunuz. Tek taraflıdır. 2 de karşıda var, 4 mm. Bizim iş parçamızın çapı yaklaşık 75.68 mm. Buna 4 mm eklediğimiz zaman da 79.68 mm bizim kaba iş parçamızın çapı. İstersek biz bunu daha da artırabiliriz. Görmeniz için yapıyorum. 5 mm diyorum. Bakın buradaki mesafe arttı. 5 mm burada, 5 mm karşı tarafta.
Tabii 5 mm çok fazla. Bunu biz 2 mm yapıyoruz. Bir diğer tanımlamamız right margin, sağ marj, yani iş parçamızın alın tornalaması için bırakılacak tornalama payını belirliyoruz. Bu da mesela 0 dediğimiz zaman bakın hiç alın tornalama için paso bırakılmamış. Ben 5 mm dediğimde bakın bir hayli fazla miktarda alın tornalama için paso bırakılmıştır. Ben bunu da 1 mm olarak tanımlıyorum. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi 1 mm mesafe alın tornalama için bırakıldı. Bir diğer tanımlama left margin dediğimiz iş parçamızın tam boyundan sonraki kısımdır. Bu kısım iş parçasının torna aynasına bağlanması için gerekli olan kısımdır. Burada bu değeri istediğiniz miktarda tanımlayabilirsiniz. Bunu ben 20 mm olarak tanımlıyorum. Evet, şu anda bu kadarlık mesafe bizim iş parçamızın bağlanması için, ayna ayaklarını tutması için yeterli bir mesafe. Arkadaşlar, burada tanımlamış olduğumuz boyutlar, bütün parametreler özellikle simülasyonda bizim iş parçasını daha sağlıklı görmemiz için yapılan düzenlemelerdir. Preview ön izlemeye girerek yapmış olduğumuz kaba parça boyutlarının tanımlamasını görüyoruz. Evet, şu anda boyda bu kadar fazlalık var. Parçamızın boyu, çapta bu kadar fazlalık var. Alında da bu kadar. Enter diyoruz. Tekrar geri dönüyoruz. Burada yapacağımız başka herhangi bir tanımlama işlemimiz yok. OK diyoruz ve kaba parça boyutlarının tanımlanmasını tamamlıyoruz. Eğer torna aynası ve ayakları ile ilgili de parametre tanımlamaları yapmak istiyorsanız ayna bölümündeki özelliklere girerek bunu da yapabilirsiniz. OK diyoruz ve kaba parça boyutlarının tanımlama işlemini sonlandırıyoruz. Bu eğitim videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like, beğeni ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarımızdan haberdar olmak ve bizi izlemek istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyiniz. Yeni eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.